Min pir bêriya gula xwe kiriye, eşkê dipirsin gula min çûye.
Ah kalbim, derin izler bırakan sevdam. Vakitsiz gidişinle başladı. Uykusuz gecelerimin sensiz yarınlarım. Her gece her sabah özlemin sarıyor beni. Kokun sinsi diye üzerime hediye ettiğim bir tutam saçını kalbimin üstünde taşıyorum. Adını üflüyorum yastığıma. Sen rüyalarıma düş diye bir dua gibi yüreğimdesin. Sonsuz bir şiir gibi dudaklarımdasın. Sensiz geçmiyor günlerim. Hep ağlıyor gökyüzüm. Hasretini umut ettim kendime. Özlemim her gün çoğalıyor sol yanımda. Ah yüreğimi yetim bırakan sevdam. Öyle çok özledim ki seni. Kim bilir kaç mevsim uzağımdasın. Kim bilir kaçıncı takvimin yaprağındasın. Ve kim bilir hangi şarkının gözyaşındasın. Kaçıncı şiirin mısrasındasın. Kim bilir hangi yağmurun kokusundasın. Hangi şehrin mehtabındasın. Sevdam bir şiir gibi düşüyor yüreğime. Kim bilir daha kaç gece gözyaşlarıma konuk olacaksın. Her sabah telaşla sana uyanıyorum. Ve sen sevdiğim, kim bilir kaçıncı gecenin uykusuzluğundasın. Benden uzak, kaç zaman ötedesin kim bilir. Ve daha kaç mevsimin yağmuru üşütür yüreğimdeki sevdanı. Daha kaç şarkı, kaç kadeh şiir ağlatır yalnızlığımı. Bir gülüşüne, bir bakışına, kahve gözlerine hasret bıraktım.
Dora min tev dîwarin ne yek û ne çar, derî jî polayê ez girtîme ya. Kulekek min biçûk heye, ew jî li ezman dinere, ji ewran pêve tiştek nexuyaye.